Kanalımdan herkese selam olsun efendim. Selamlar, sevgiler. Bugün size şöyle bir farklı bir konseptle geldim. Yemeklerden bir ara verelim dedim. Çünkü benim sayfamda bunu paylaştığım zaman sevgili arkadaşlar, yemeklerimden çok rağbet çiçeklerim görüyor. O yüzden bu çiçeklerle ilgili sizlere şöyle kısa bir bilgi vermek için bir video hazırladım. Yorumlarınızı beklerim. Benim bir yanlışım olur. Siz doğrusunu söylersiniz. Ben de öğrenmiş olurum. Çünkü ben de öğreniyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Ama bildiğim kadarıyla bildiklerimi size burada aktarmaya çalışacağım. Efendim, YouTube kanalımdan herkese selam olsun. Bugün böyle farklı bir konsept yapalım. Evet, benim biliyorsunuz sayfamda bunu ara ara paylaşıyorum. Ama sağ olsun çiçeklerim yemeklerimden <laughs> daha fazla ilgi gördüğü için ben de bugün sizlere böyle bir değişiklik yapayım. Bu güzel çiçeklerimle size bir video hazırlayayım. Böyle de bir video burada dursun. Hem size fikir olması açısından hem bu çiçeklerimi toplu halde şöyle bir videosunu göstereyim. Ara ara da bunu yapacağım. Bakımlar hususunda sizleri de bilgilendireceğim. Hem bu arada ben de öğreniyorum hem de sizlere de aktarmış olurum. Efendim, bu çiçeğimiz semizotu çiçeği. Gördüğünüz gibi semizotu bitkisine çok benziyor. Bu salatasını yaptığımız semizotunun bu da çiçeği efendim. Böyle rengarenk, bunun renkleri de var. Böyle ben pembe tercih ettim. Kırmızısı var, beyazı var, çok güzel. Bakımı nasıl? Efendim, bakımını dipten su vermiyoruz. Alttan veriyoruz suyunu. Yani dipten dediğimiz bitkinin dibinden vermiyoruz. Şuradan. Ben böyle ifade edeyim. Şuradan veriyoruz. Yani altından veriyoruz. Direkt suyla muhatap yapmıyoruz. Veriyoruz ve hafif gölge yeri seviyor. Yani güneşe direkt maruz kalmayacak ama gün ışığı görecek. Böyle bir bitki. Çok da güzel. Hem canlı hem böyle insanın içini ferahlatıyor yeşiliyle, rengiyle. Efendim, burada aloe veram var. Tabi biliyorsunuz aloe verayı da anlata anlata bitiremedim. <clears throat> Evet, bu küçücüktü ama bu kadar devasa, artık saksısını büyüte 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 yakında bahçeye dikeceğim herhalde. Ama gölge seviyor bu da. Az su seviyor. Çok fazla sulamıyoruz ve mutlaka aydınlık havada ve gölgede kalacak sevgili arkadaşlar. Evet efendim, buradaki köşemizde ne var? Bir dizi kaktüslerimiz var. En rahat, en kolay yetişen bitki, arsız. Ek bunu toprağa, herhangi toprağa, gördüğünüz gibi ben bahçe toprağı biraz sert ektim. Şunlar hiç piyasada yoktu. Bakın tekrar canlandı. Bu ölüyordu. Ölmüş bir kaktüstü. Burada canlanıyor tekrar. Bakın bunlar tekrar büyüyor. Bunlar da yine kaktüslerimden kalan minik minik kaktüslere ektim. Bunlara da. Bunlar da büyüyor. Efendim şurada da evet böyle bir bitkilerimiz var. Ama bu fazla sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Ben bunu bir ay önce falan ektim. Ama şimdi burası aşırı nemli ve aşırı sıcak olduğu için bu dönemsel. Şimdi bu yavaş yavaş şeyini yitirecek. Çünkü buranın sıcağına çok fazla dayanamıyor.
Ve bunun bir özelliği de ben bir tanesini bu şekilde gitti çiçek. Çok fazla sulamışım. Fazla sulamayacağız ve yine bunun da suyunu alttan veriyoruz sevgili arkadaşlar. Direkt suyla bu kökleri, şuradaki kökleri direkt suyla muhatap olmuyor. Hemen küsüyorlar. Hemen küsü veriyorlar. Şuradaki buraya döküyoruz suyu, buradan alıyor. Bu da yine gelin duvağı diyorlar. Bu da aynı şekilde. Bu açan, yani çiçek açan bitkilerimizi bir fazla sulamıyoruz. Çünkü fazla suladığımız zaman hani böceklenme diyoruz ya, bana da hep yazmışsınız zaten. Böceklenme fazla sulamaktan oluyor arkadaşlar. Yani toprakla su bakteri oluşturuyor. Oradan da böcekler türüyor. Lavra yapıyorlar kendilerine ve oradan da çoğalıyorlar. Evet, bitkilerimizin böceklenmesini istemiyorsak özellikle bu açan çiçeklerimizin, bu menekşe olur, farklı şekilde bütün açan çiçekleri unutmayın bunu. Fazla sulamıyoruz sevgili arkadaşlar. Fazla suladığımız zaman böceklenme yapıyor. O yüzden bu tür çiçekler nemli toprağı seviyor. Nemli tutulması kafi. Yani nemli bir toprak olsun. Bunlar için kafi. Fazla sulandığı zaman dediğim gibi böcek yapıyor ve hemencecik de küsüyorlar. Böyle canlı canlılığını da yitiriyorlar. Evet, bu çiçeklerimizin bakımı da böyle. Burada özel bir kaktüsümüz var sevgili arkadaşlar. Bu da çok güzel yapraklarıyla, bakın yeşilleri de açtı, canlandı. Böyle. Bu böyle. Bu fazla büyümeyecek. Bu birazcık daha etrafını belki böyle sarar. Saksıyı kapatır zaman içerisinde. Bunun cinsi bu şekilde sevgili arkadaşlar. Tam adını bilmiyorum açıkçası. Siz biliyorsanız yazın bana. Ben de öğrenmiş olayım. Yani çiçekçi de bilmiyordu, sordum. Kaktüs hocam dedi. Kaktüsmüş sadece. <laughs> O yüzden topuna biz kaktüs diyoruz. Efendim bunlar da yine böyle benim kaç yıllık çiçeklerim böyle kahve sunumlarına eşlik eden çok arsızlar. Hiç böyle bir saksıda bile çok rahat yetişebiliyorlar. Bunları ben suluyorum sadece. Arada bir topraklarını havalandırıyorum. Bunların bakımını da şimdi birazdan daha fazla şuradaki kaktüslerimle beraber sizlere yazacağım. Evet, bu da benim küçücük bir kaktüsümdü. Saksısını büyüttüm. Biraz daha büyüdü, canlandı. Çiçek açmasını bekliyorum. Bunun da bir türlü açmadı ama açacak. Evet, buradaki kaktüslerim de zebra kaktüslerim. Hani bunun adını biliyorum çünkü zebraya benziyor. Evet, bu yeşil zebra. Bu da şurada gördüğünüz gibi çoğaldı. Ve bunları ben ayrı bir saksıya ekeceğim. Ama şuradan bakın, bu da açacak sevgili arkadaşlar, gördünüz mü? Çünkü bunlara çok özenli baktım bu sene. Sevdiğim, bütün vitaminlerini verdiğim. Vitaminli dediğim şeyler de hepsi doğal sevgili arkadaşlar. Onlara da değineceğim şimdi. Evet, bunlar. Gördüğünüz gibi bu da açık. Bu zebra, yeşil zebra. Bu siyah zebra. Bunun cinsi farklı.
Evet, burada yine kaktüslerim var. Bu kaktüsler çok arsız sevgili arkadaşlar. Alabildiğince çoğalıyor. Bakın burada yine çoğalmış. Evet, bu kaktüsümüz de yine özel bir kaktüs. Bunun adı da sulu kaktüsmüş efendim. Bunların içi su dolu. Bastığınız zaman ben bir tanesine küçük basmıştım, su dolu. Şimdi yapmayayım tekrar, üzmeyeyim onları. Evet, su kaktüsü. Böyle su topluyor, çoğalıyor. Bu da böyle fazla büyümeyecek. Böyle ancak saksının etrafını doldurur belki. Ama bu da çok görüntüsüyle çok farklı bir kaktüs. Evet, burada yine benim güzel kaktüslerim. Bakın bu çiçek açacak. Gördünüz mü? Nasıl güzel beyaz bir çiçek açıyor. Bu da öyle küçücük bir şeydi. Ama o kadar arsız ki şuralarından gördünüz mü nasıl pörtlemiş pörtlemiş. Ama şimdi çiçek açtığı için onu üzmeyeceğim, değiştirmeyeceğim. Biraz bu sene artık böyle gidecek bunlar. Seneye tekrar bana büyük bir iş. Bunların kökünden tek tek ayırıyorum. Saksılarını değiştiriyorum. Topraklarını değiştiriyorum. Sevdiğim arkadaşlarıma o kaktüsleri hediye ediyorum. Böyle çoğalıyoruz da çoğalıyoruz, bereketleniyoruz efendim. Bu da yine ayrı çok güzel bir kaktüs. Çok küçücüktü. Bu da bayağı bir toparlandı. Seneye daha da güzel olacak. Bu da yine açıyor, açan bir kaktüsüm. Yine yanlarından tomurcuklarla çıkmış. Evet, bu kaktüslerim de zaten bildiğimiz kaktüs. Efendim şimdi bunların bakımına şöyle bir değineyim. Topraklarını arada bir <coughs> pardon, arada bir havalandırıyorum. Sonra içtiğimiz çayın, bakın diplerinde de var zaten. İçtiğimiz çayın posasını arada bir atıyorum. Diplerine şöyle havalandırdığım zaman onlardan atıyorum. Ve tarçın ve kahveyi karıştırıyorum. Normal hiç içilmemiş tarçın ve kahveyi karıştırıyorum. Yine sulanmadan önce yine onları atıyorum. Onlar çok güzel, çok iyi geliyor, canlandırıyorlar. Ya da içtiğiniz kahvenin telvesi kalıyor ya arkadaşlar. Ona suyu doldurun, onu da atabilirsiniz. İçmediğiniz kahveyi de atabilirsiniz. İçtiğiniz telveleri de atabilirsiniz. Hepsi olur. İşte arada bir ne yapıyorum? Patates suyum var. Patates suyumu atıyorum. Muz kabuğu suyumu atıyorum. İşte çiçeklere genel olarak neler yapıyorum? Onların hepsine değineceğim. Ama kaktüslerin yani topraklarını arada bir havalandırmanız ve üstten su vermeniz kafi. Bunlar için ayrıca bir sulama tekniği yok. Yani bunlar suyu da çok sever, sıcağı da çok sever sevgili arkadaşlar. Güneşi de çok sever. Ama yine de ben direkt güneşe maruz bırakmıyorum. Çünkü renklerini böyle seviyorum. Güneşe maruz kaldığı zaman da, aşırı maruz kaldığı zaman da renk değiştirebiliyorlar. Evet, yine burada benim minik o kaktüslerimin köklerinden ayırdığım, gördüğünüz gibi minik minik kaktüslerim var. Böyle fincanlara ektim. Bunlar da böyle daha çok minik ama büyüyecekler. Diğerleri de öyleydi. Böyle toprağa da herhangi bahçenin. Evet efendim, burada da yine kaktüslerimiz var.
Güzel kaktüsler. Evet, yine burada benim açan bir kaktüsüm var. Bu da öyle çok arsız, böyle kenarlarından, diplerinden yine vermeye başlamış. Gördüğünüz gibi yavrularını severim senin. Bunlar da böyle arada dediğim gibi çapa yapıyorum ve o vitaminlerinden veriyorum ve birazcık da seviyorum ve böyle çiçekler açıyor bana. Evet efendim, burada yine çok özel bir kaktüs çeşidi var. Bu da acayip derecede sevgili arkadaşlar arsız. O kadar minikti ki ben bunları aldığımda ve her sene bunların saksısını değiştirmekten artık bana gına geliyor. Çünkü bir saksı alıyorum yine büyüyorlar. Bir saksı alıyorum yine büyüyorlar. İki taneydi. Şurada bir tane yavrusu vardı minik. Hemen o miniği buraya ayırdım. Bakın bu bile büyüdü. Çok özel bir çiçek bu da. Çok seviyorum görüntüsünü, yeşilini. Havalar biraz daha ısınınca bunları da biraz daha gölgeye koyacağım. Çünkü burada direkt güneşe maruz kalıyorlar. Renkleri, o yeşilliğini biraz kaybediyor. Efendim bunlar da yine benim kaktüslerim, ayırdığım kaktüslerim. Bunları da böyle rastgele ektim. O kadar kolay, o kadar basit ki bunları hemen toprağa şöyle elinle batırdığın zaman bile, bastırdığın zaman bile büyüyebiliyorlar. Böyle özel bir bakımı yok. Sulayın arada, sevin ve dediğim gibi topraklarını havalandırıyorum. Ve o çaydan, kahveden, tarçından ekliyorum. Evet, bu da benim küçük gülüm. Anneler günüme gelmişti. Evet, bu da yine çok özel bir kekik sevgili arkadaşlar. Bu da böyle hafif güneşi seviyor, hafif gölgeyi seviyor. Kokusunu çok seviyorum. Yemeklere kullanıyorum. Bu da kekik. Evet, burada yine gelin duvaklarım var. Burada yine küçük bir aloe veram vardı. O da büyüdü. Bakın dibinden gene çoğalıyor. Bu da çok arsız. Çoğalır da çoğalır. Evet, bunlar da benim lindalarım. Gördüğünüz gibi onları da 2 gün önce ekmiştim. Çiçek bile açmaya başlamışlar. Aslında çok arsız gibi gözüken ama çok hassas bir bitki sevgili arkadaşlar. Bunların püf noktası da çok güzel açıyorlar. Dediğim gibi diplerinden sulamayacağız. Bunları da yine açan çiçek olduğu için, bakın arkadaşlar, açan çiçek olduğu için yerden sulayacağız. Yoksa bunlar da böyle çok hassas, hemen küsüverirler. Hemen o dipleri o sudan etkilenir, üzülürler canlarım benim. O yüzden de bunları da yine dipten suluyoruz ve sık sık suluyoruz. Bunlar suyu seviyorlar. Güneşten hiç korkmayın. Güneşi çok seviyorlar. Zaten yaz çiçeği ve çok üretken bir çiçek. Çoğalıyorlar ve böyle canlı canlı rengarenk çiçeklerimiz oluyor. Tabii bunlar mevsimler sevgili arkadaşlar. Mayıs ayında çıkar, ekimi başlanır. Ama tohumlarından kalırsa seneye dipten yine çıkıyor.
Bakın gördüğünüz gibi açmış benim güzel çiçeğim. Evet, burada da geçenlerde ektiğim kaktüslerim var. Bunlar da değişik bir kaktüs sevgili arkadaşlar. İsmini şu anda hatırlayamadım. Hatırlayan olursa bana yazsın. Biliyordum ama unuttum şu anda video çekerken. Evet, bunlar da yine suyu çok seviyor. Dibini sürekli sulu bulunduracaksınız bu dipten. Suyunu bunun ihmal etmeyeceksiniz. Suya aşık bir çiçek. Güneşi de seviyor, suyu da seviyor. Bu da zaten küçük minyatür güllerimiz, saksıda olan güllerimiz. Evet, burada yine benim lindalarım var. Efendim çiçek turumuz bu kadar. Yine sormak istediğiniz, bu da yine özel bir çiçek. Çok farklı bir çiçek. Bakın kenarlarından oyalı çiçek bu da. Oyalı kaktüs sevgili arkadaşlar. Oyalı oyalı kenarlarından. Evet, en sonda bu güzel çiçeğimizle size kapanış konuşması yapayım istedim. Bu çiçeğimizin adı da Açelya sevgili arkadaşlar. Bu açelya'nın özelliği de böyle geniş saksıda yetişmesi. Dar ve uzun saksı asla istemiyor. Bunun da özelliği buymuş efendim. Geniş böyle yayvan bir saksıda yetişen, çok güzel renkleriyle açan, ben de merak ediyorum hangi renk çıkacak. Çok güzel bir çiçeğimiz. Bu da dediğim gibi yine dipten sulamak istiyor. Suya direkt maruz kalmayacak ve çok fazla sulamayacağız. Ve çok fazla güneşe de maruz kalmayacak. Gölgeyi ve ışık alan bir gölgeyi çok seviyor. Evet, şimdi şöyle bir özetlersek çiçeklerimize ben neler veriyorum? Çiçeklerimizi bir kere toprağını havalandırıyorum. Çapa yapıyorum sevgili arkadaşlar sulamadan önce. Sulamadan önce o toprağı havalandırdıktan sonra bir gün bekliyorum. Ve sulamadan önce diplerine tarçınlı kahvemi döküyorum. Ya da çayım varsa çayımı döküyorum. Ya da şöyle bir şey yapıyorum. Mesela kullandığım patatesleri, yemekte kullandığım patateslerin kabuklarını haşlıyorum. Onun suyunu bir kenarda soğutuyorum. Onu dökebiliyorum sularken. Ya da muzun kabuklarını haşlıyorum. Onun suyunu bir ayrı yerde ayırıyorum. Onu dökebiliyorum. Yani sulamadan önce kahveli tarçınlı harç yapıp onu koyabilirsiniz. Çayı koyabilirsiniz. Yani elinizdeki aslında bizim bu yediğimiz meyvelerin, sebzelerin sularını haşlayıp dökebilirsiniz istediğiniz kadar. Çünkü onlar da bir canlı. Onların da vitamine ihtiyacı var, sevgiye ihtiyacı var. Seviyorlar böyle şeyleri. Daha bir coşuyorlar. Ben de elimden geldiği kadar, yani öğrendiğim kadarıyla bunları yapıyorum. Bir de dediğim gibi işte sineklenmesi, çiçeklerin sineklenmesini de önlemek için neden sineklenme olur onu değindiğimiz gibi fazla sulamaktan, efendim toprağın bakteri oluşturmasından sinek meydana gelir. O yüzden çiçeklerimizi fazla sulamıyoruz, nemli bırakıyoruz. Diyelim ki sineklendi. Sineklendiği zaman da aspirin sevgili arkadaşlar. En kolay yöntemi bildiğiniz aspirin var ya, aspirini suda çözdürün.
Ondan sonra çiçeklerinizin diplerine şöyle fıs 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 böyle bir fıs fıs ayarlayın elinizle. O çiçeklerin diplerine o fıs fısla fıs fıslayın. Bir yöntem daha var. Isırgan otu kürü var. Şimdi benim ısırgan otum olmadığı için çiçeklerimde de çok şükür sinek yok. Ama sinek olan, çiçeğinde sinek olan arkadaşlara ısırgan otu kürünü de öneriyorum. O da ısırgan otunu, yeşil ısırgan otunu bir suda bekletiyorsunuz. 10 gün bekliyor. En az 10 gün bekliyor. O suyla da böyle sulandırıp fıs fıs yaptığınız zaman o da sinekleri yok edebiliyor. Dediğim gibi işte bildiğim kadarıyla arkadaşlar, ben de yeni yeni öğreniyorum. Öğrendiğim kadarıyla bildiklerimi size aktarmaya çalıştım. Bana ekleme yapabilirsiniz, ilave yapabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sormak istediğiniz her şeyi bana yazın. Size elimden geldiği kadar cevap veririm. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.